lessons. Nice. Nice. Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz size kanalıma abone olup ve bol bul yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Barış Arduç'un yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim umarım beğenirsiniz evet videomuzun sonuna geldik sizlerin sayesinde magazin sayfası kanal günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.